Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EA FC Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bumduruk örneklerimiz geldi. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler, bildiğiniz gibi 117 geniz, 118 gen olmaya çalışıyoruz sizlerle birlikte. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20 bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlarınızda bol bol yardırın bakalım. Siz bu hafta kimleri çıkarttınız? Kaç gen oldunuz? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum gençler. Ve like'larınızı da dediğim gibi yardırmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi gençler, yeni etkinliğimiz başladı. Yeni etkinliğimiz Footyverse diye bir etkinlik çıktı. Çok güzel kartlar var görmüş olduğunuz gibi. Ben de buradan kasıyorum, yavaş yavaş oynuyorum. Ve tedarik depomuzda görmüş olduğunuz gibi gençler, şuradan bizim 910, ooo, bunu direkt alalım şuradan. Evet, basmamızı direkt bir aldık buradan. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi parçacık biriktirip hedefimiz yine tabii ki buradan bir ya da iki oyuncu almak olacak. Etkinliğimiz daha bir ay devam edecek. Ve gümbür gümbür hemen başlayalım sizlerle. Mağaza dedik ve direkt bu neymiş la? 108, 113, 100 de parça var. Hemen alırız. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler, burada bu arada 118 Chiellini, 118 Jairzinho, 118 Johan Cruyff var. 118 Alphonso Davies var. Mükemmel kartlar geldi oyuna. Ve 15.000 elmasla başlayalım. 1000 lirayla başlayalım. Haydi bakalım. Herkes enerjilerini göndersin. İkili paketmiş. Öncelikle 100 parçacığımızı aldık. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Haydi bakayım. 108 Dendoncker. Hocam satılamaz. Walkout verseydim bari. Ayıp be. Evet gençler, 108 Don Deng Dong Dong geldi. Günlük paketimizi buradan kimleri çıkarttınız gençler? Günlük paketten 113 çıkaranlar oldu mu? Yazsın yorumlara. 3000 elmas diyoruz. Ve haydi bakalım. Yine ikili paketmiş. Haydi EA. Bastır EA. Lan yine walkout yok ya. 108 Spinazzola Armut Zona geldi gençler. Vay arkadaş. En düşüklerden ilerliyoruz. Bu nedir? Evet gençler, sırada 109 113. Tabii ki yolumuza buradan devam edelim sizlerle. 109 113. Hocam artık bir kendine gel ya. Hadi bakalım gençler. Herkes enerjilerini göndersin. Yine ikili paket. Ve 3, 5, 8, 10. Gönder hocam. Sonunda mı? Walkout! Almanya. Sağ kanat. Liverpool. Kim geliyordu? 110 Florian Wirtz.
İşimize yaramaz gençler ama güzel parçacık eder. 110 Florian Wirtz geliyor. Hadi bakayım. Güzel çıkarttık. Evet, buradan bir açma hakkımız daha varmış gençler. Buraları inceleyelim. Ücretsiz diyor. 4 Futiverse sürpriz paketini satın aldıktan sonra açılır. 4 Futiverse. Hangisiymiş o? Sürpriz deste bu. Evet gençler, 4 tane de bundan alalım. Diğeri açılsın bakalım. Basma da varmış içinde. Gönder hocam. Evet, 108 Timber geldi. Bir tane daha gönder diyoruz. Haydi kardeş haydi. Uçsun buralar, patlasın buralar. Yine walkout yok. 106 Toyota, Suzuki, Matsuyama, Hyundai geldi gençler. 3 numaramızı gönder dedik. Haydi abicim. 30 basma ve ikinci paket. Artık bir walkout olabilir mi? Vay arkadaş. Ilenikena geldi ve 4 numara. Buradan zaten başka açmam. Haydi EA. Bas.
Bak Amazon'a bak.
Vurma EA. 106 Ilenikena bir daha geldi. Bırak çökmüş. Çık. Evet gençler, şu açılsın diye yaptık. Ücretsiz. Gerçi burada da bir şey yokmuş ya. 108 113 oradan zaten hiçbir şey vermez. Haydi bakalım, gönder dedik gençler. Bakalım 108 113 neler geliyordu. Tamam şimdi geliyor. Takas edilemeyen oyuncu seçimi. Haydi abicim. Üçü de 108 ne ya? Evet gençler. Theo'yu alalım. Ya da bu kimmiş? Bas. Bas armudunu alalım. Zaten hiçbiri satılamaz. Hoş geldin Bas dedik. Bunu sevmedim. Evet gençler, şimdi burada kaç kadro güçlendirici A var. 109 13, 109 113 ve 108 13, bir de 100 basma var. Bu güzelmiş. 15.000 elmasa gönder hocam. Haydi bakalım. İkili paket yine. Hadi gençler, her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sonunda bir walkout. Hadi oğlum be. Çek ya. Kaleci. Oh! Çeh mi? 111 Koller.
Oğlum Koller forvet değil mi? 111 Koller geldi gençler. Bize çok iyi basma eder. 111 Koller, 108 Dendoncker ve 108 Spinazzola. 15.000 elmasa mükemmel. Gençler şuradan bir 113 tutturamadık be. Ama Koller forvetti benim bildiğim ya. Demek ki kaleci kartı gelmiş. Biz buradan devam edelim ya satılamazlardan. En azından jeton kasıyoruz gençler. Burada zaten hep en sona bırakıyor. Şuradan bence bir 4 tane daha gireriz. Haydi abicim. Bir dörtlü daha çıldırsın patlasın dedik. Herkes yollasın enerjilerini. Gönder hocam. İsveç. Santrafore. İkon. Kim geliyordu? 110 Larsson. Olsun, daha kötü de çıkabilirdi. 110 Larsson, 107 Papin, 107 Savic. Trabzonlar yorumlara yardırsın. Ve 106 Trensko çıktı gençler. Yine bir tane beleş açma hakkımız da geldi buradan. Haydi bakalım gönder oğlum. Kim geliyor seçme olarak? 111, 109, 109, 111 Crespo. 111 Crespo çıkarıyoruz. Haydi bakayım. 111 Crespo. Güzel oldu. Evet gençler, paramız yavaş yavaş tükeniyordu. 25.000 elmasımız kaldı. Harcamaya diyecek bir yer var mı? Yok. Gençler dursun paramız. Bakalım şuradan 15.000'e 200 basma. Bir tane de basma alalım ya. Basma bize çok lazım gençler. Mbappe'mizi 118 yapabilir miyiz? Ona bakacağız. Hadi Mbappe. Seni bir 118 yapalım be. Sonunda. Ve Mbappe'miz 118 oluyor. Sonunda. Kral artık. Dur şutunu verelim ya. Heh. Kral artık 118. Mbappe'mizi 118'e basabildik. Charlton Reis. Bu adam da 118 gençler ama basma yok. Abi bu basma bizi mahvetti ya. Güzel. Şimdi öncelikle gençler takı parçacıklarımızı bir alalım. Oy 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 oy. 120 120 60 60. Oh oh oh, neredeyse bugün çok iyi kastık be. 500 550 585 kasmışız gençler. Yürü bakalım.
Yürü bakalım. 705 parçacığımız oldu ilk haftadan. Belki haftaya yeni oyuncu bile alabiliriz. Buradan gençler sizlerle parçacık kasmaya çalışalım. Bildiğiniz gibi 150'ye kadar parçacık çıkabiliyor gençler. 3 tane açacağız. Haydi hocam. Haydi hocam, gönder şu kardeşine bir. Gönder şu kardeşine 100 parçacık. 150! <laughs> Yeah! 150 parçacık çıkarıyoruz. İşte bu be. İşte bu. Hadi hocam bir 150 daha ver şu kardeşine. Üzme şu kardeşini. 118'lik oyuncu alacağız. Aa, bu sefer 30 geldi gençler. İşte bu be, 150 çıkarttık. Bir hakkımız daha var. Haydi hocam gönder şuradan bir bize 150 parçacık. Bıh. Yapma hocam ya. En iğrenç şeyi yaptın. Parçacığın P'sini bile vermedin ama gençler hiç önemli değil. Biz bir tanesinden 3 tanesine bedel çıkarttık. Bildiğiniz 160 mı oldu? 180 parçacık daha çıkarıyoruz. Binledik neredeyse ya. Şaka gibi. Gençler 885 parçamız oldu. 120 yani haftaya kesin Chiellini alabiliriz 118 veya Jairzinho. Oy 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 oy, çok iyiydi be, çok iyiydi. Parçacık şov yaptık. Şimdi bakalım 118 gen olabilecek miyiz? Gençler buradan yeni bir armamız da açılmış. Hoba, görüş 5, denge 5, farkındalık 5, kullan. Haydi bakayım takımımızı. İki tane artık rozetimiz var alt tarafta. Ve 115 Doe'den kurtulmamız lazım sol orta saha. Gençler bildiğiniz gibi en güçsüz oyuncumuz Doe sol orta sahada. Şimdi internetten baktım. Bu Alphonso Davies 118'e bastığımız zaman sol orta saha oynuyor %100 derecede. O yüzden biz parçacıklarımızı Alphonso Davies için biriktireceğiz. Yani gelecek bölüm büyük bir ihtimal Alphonso Davies'i alırız. Şimdi ucuz bir tane 110, en ucuz 118'i takımımıza getirelim. Evet, kulüp diyeceğiz. Pazar diyeceğiz. Arkadaşlar 50 yıldır bu oyuncuyu satmaya çalışıyoruz. Satılmıyor. Arama diyelim. Tümünü sıfırla diyelim. Ve 113. Hocam en ucuz 113. Şu an gençler en ucuz 113 Beckenbauer. En ucuz 113 Beckenbauer. O zaman reis seni hemen takımda görmek istiyoruz. 2 970 ve 2 970'e 118 Beckenbauer Ümit ailesine hayırlı olsun. Haydi bakayım.
Beckenbauer. Geldin mi koçum? Yorumlara herkes 118 Beckenbauer hayırlı olsun diye yazın gençler. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Artık 118 Beckenbauer'imiz var. İşte budur. Evet. Burada bizim bir oyuncumuz satılamazdı. Hangisi? Gençler şuradan pazar diyoruz. Oyuncularım diyoruz. Evet. Kompany satılabilir. Hatta 1 milyar 800'e gidiyor gençler. O zaman hemen Kompany'mizi satacağız. Para zarar etmeyelim. Kompany'nin yerine 118 Beckenbauer geliyor. Ah be, 118 gene olamadık. Bir dahaki bölüm gençler şuraya Doe'nin yerine 118 Alphonso Davies getireceğiz. Oradan tadından yenmeyecek. Hemen Beckenbauer'imizi hassas kardeşlerim için beceri puanlarını basıyorum. Fiziksel gücüne de basalım. Hatta MDO da oynayabiliyor görmüş olduğunuz gibi Beckenbauer. Onu buraya da çekebiliriz. Ama zaten bu da 116. Eski oyuncumuz da 116 Kompany. Şimdi hocam bir de Beckenbauer'imize 15 antrenman basalım. Biliyorsunuz gençler klasiğimiz o. Mutlaka 15 antrenman basıyoruz oyuncularımıza. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu bölüm neredeyse 1000'e yakın parçacık kastık. Gelecek bölüm 118 Alphonso Davies'i sol orta sahaya getirmeye çalışacağız. Mbappe'mizi 118'e bastık. Beckenbauer getirdik 118. Charlton da daha 118'e yükseltmeye çalışacağız. Ve adım adım 118 gene ilerliyoruz gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men. Pşş.